Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey Rabbim, sana imanla şekillenir bedenlerimiz, hayatımız. İnancımızla günlük hayatımız, yaşantımız. Bu imanı bizden ve nesillerimizden alma ya Rabbi, alma ya Rabbi, alma ya Rabbi. İmanımızın üzerine kemale erdirecek, imanımızı olgunlaştıracak amelleri nasip eyle ya Rabbi, nasip eyle ya Rabbi, nasip eyle ya Rabbi. Rahmeti ve bereketi üzerimize olsun Yüce Mevla'nın. İnsanın mutluluğu, dünya ve ahiret güzelliği için her şey rahmettir. Sağlık rahmettir, yemek rahmettir, nefes almak rahmettir, karın yağması rahmettir, suyun akması rahmettir. İnsanın mutluluğu, ihtiyaçlarının giderildiği, verildiği her şey ama her şey rahmettir. Makamın cennet olsun, yerin nur olsun, kabrin nur olsun deyişimiz ölenlere rahmettir. Ama azap da vardır. Rahmetin yanında azap da vardır. Ama öyle ki Rabbimizin rahmeti azabını hep geçmiştir, öndedir. Er-Rahmanir-Rahim deriz ya biz, Fatiha'da, Besmele'de hep okuruz ya, Er-Rahman, dünyada herkese acıyıp nimet veren, rahmet eden, acıyan, herkese, bütün canlara. Esas rahmeti Rabbimin ahirette olacak, unutma. Ona çalış, sa'yü gayretin onun için olsun. Ahiretteki rahmetini kazanmak için olsun.
Yüz tane, yüz rahmeti düşünün, bir tanesi dünyadadır Rabbimizin rahmetinin. Diğerleri ahirette. Er-Rahman, Er-Rahim işte ahiretteki, ahirette müminlere olacak Rabbimin rahmeti. Sizin gibi imanlı kişilere olacak Rabbimin rahmeti. Onun için buradasınız. Onun için huzurundasınız. Onun için koşup geldiniz kar kış demeden. Ey Rabbim! Anladım ya ben. Anladım. Siyah saçlar ak oldu ak. Tepelere karlar yağdı. Ölümün habercisidir bunlar hep. Ama senin nurundur. Kefen giydi dağlar taşlar. O Uludağ'ın zirvesindeki kar, beyazlık benimin, benim saçımın akıdır. Vücudun zirvesi neresidir? Baştır. Başınızdaki, saçınızdaki beyazları görmüyor musunuz? Sonra bu beyazlık bürür her tarafı. Anladım ki ben de bir gün bembeyaz bir kefen giyeceğim. Ağaçlar soyundu elbiselerini, düşürdü yapraklarını, ölümü tattı da ve sonra bir kefen giydi. Kar bu, bize bunu hatırlatmalı önce. Elhamdülillah beklediğimiz kar zirvelere, tepelere yağdı ki, yağacak ki o barajlar beslenecek, o sular akacak. İşte siz de başınıza yağan bu karları, başınızdaki saçların, sakalınızın beyazlaşmasını rahmet olarak bilin, olmaz mı? Ağaçların beyaza bürünmesi, ormanların, dağların beyaza bürünmesini bir gün ben de kefeni giyip bembeyaz elbiselerle Allah'ın huzuruna gireceğim dedirsin. Olmaz mı? Dediniz değil mi? Dediniz. Bunları karı görünce bunları hatırlayın. Allahu Teala'nın her verdiği nimette Rabbim seni buldum, seni anladım, seni gördüm deyip şükredin, hamd edin, daha çok kulluk edin, ibadet edin. Ve lütfen rahmettir inşallah. Karın yağması da, yağmurun yağması da rahmettir inşallah. Camileri doldurun, rahmettir.
Bugün hava yağışlı, dışarısı ıslak olduğu için de araları doldurun. Gel araları doldur birinci saftan itibaren. Oturduğunuz yerde kalın siz. Arkadan gelenler araları doldurun, aralar. Zaten şu anda siz nişanlı olan beyaz yerlere oturmuşsunuz ama araları birinci saftan itibaren, yani ara bir metre kalsın. Araları doldurun. Onu düzenleyelim de gelen aralara otursun veyahut da öne geçsin arkadakiler, arkası boşalsın, dışarıda kimse kalmasın. Aziz cemaat, bazen haramlar helal olur, helallar haram olur. Sabahki ayet-i kerimelerde insanlar kendi kafasına göre geçmiş, geçmiş ümmetlerde, kavimlerde işte hayvanın şurası haram, şurası helal, kendilerine göre yaparken Allahu Teala bize bildiriyor. Ve onlardan, yani eti yenmesi gereken hayvanlardan niye yemiyorsunuz diyor Rabbimiz. O yenmemesi gerekenlerden tamam Allah bildirdi. Ama onlardan da hayatiyet arz ettiği bir konuda ölmeyecek kadar, değil mi? Yiyebilirsiniz. Ayakta kalacak, hayatta kalacak kadar yiyebilirsiniz. O kadar. Yani helal o şartlarda haram helal olmuş oluyor. Maske takmak farz mıdır? Emir midir? Değildir. Ama şimdi farzdır. Mesafe şart mıdır? Bu şartlarda bunlara uymazsanız haram işlemiş olursunuz. Yani helal olan şey şimdi haramdır. Bunlar bize aziz cemaat ceza mıdır? İmtihan mıdır? İbret midir? Düşündünüz mü hiç? Ce- Ceza mıdır? İbret midir? İmtihan mıdır? Güncel hayatımızda, günlük hayatımızda yapabildiğimiz şeyleri yapamazken bir bakın onları yaparken nasıl hatalar yaptık? Araları doldurun. Mesela bir düğünü düşünün. Şimdi yapamıyoruz. Neydi o üst üste tepişmeler, üst üste efendim, uuu salonlar falan filan. Neydi bu aşırılıklar?
Öyle değil miydi aziz cemaat? Sünnetler, düğünler, artık onun söze de geldik sıra. Söz ederken hep, hep bunlar var. Böyle bir insanlar, yığışmalar, yuha, alışverişler. Aman Allah'ım. Bir kampanya var demeye görsün, duymaya görsün. Bak bu alanlar hep seyreldi. Yapamaz olduk. Öyleyse öyle yapma. Bundan önceki gibi normal duruma gelirsek, bunları anladık dersek, ya bir düğünün, bir sünnetin efendim normali vardır ya. Hakikaten aşırılıklar var. Sen şu kadar taktın, ben bu kadar taktım, sen getirdin, ben getirmedim, o getirdi. Ne o suçlamalar? Nerede kaldı? Yani o yaptıklarınızı, yapamadıklarınızı, şimdi yapamaz olduklarınıza bir bakın. Yanlış mı yaptık? İşte bunları anlayabilirsek imtihandır ve ibrettir. Annen, baban köyde, efendim memlekette hiç gitmiyordun. İhmal ediyordun. Bir telefonla bile hal hatır sormuyordun. Yani şimdi annenin babanın cenazesine bile katılamaz oldu isen, gidemez oldu isen, e o zaman kendine gel. Ben annemi ihmal ettim, babamı ihmal ettim, kardeşimi ihmal ettim, akrabamı ihmal ettim. Hep şana, şöhrete, mevkiye, makama çıkara, mala mülke daldım. Bugün, bugünü yarına attım, yarın giderim dedim. Bu ihmallerimiz oldu. Ama şimdi anneniz Allah muhafaza eylesin koronadan öldü, siz de karantinadasınız. Sadece pencereden bakabiliyorsunuz. Allah'ım ne büyük ne büyük imtihan. Demek ki ihmal ettik. Akrabayı ihmal ettik. Yakınları ihmal ettik. Şimdi elimize, kucağımıza çocuğumuzu alamıyoruz. Geçen benim oğlum geldi. Altı aydan beri abim geldi. Ben sekiz aydan beri kardeşime sarılamadım dedi yani. Siz de öyle. Sizlere bunlar, bunlar sizin kalbinizi yumuşatmıyor mu? Gözünüze yaş gelmiyor mu bunlar? Hala merhamet. Bunları anlayamadık mı? E babanız öldü, anneniz öldü, miras kavgası yaptınız. Kardeşlerinizle düşman oldunuz. İhmal ettik. Camilere gelelim. Camilerde niye mesafe oldu?
Ya arkadaş, safları sıklaştırıyoruz diyoruz ama eziyet ediyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Ve yanınızdaki kişi, yani en basitinden sıradan bir şey söyleyeyim, sigara kokusundan rahatsız oldu sizden. Ya hepiniz sigara içeceksiniz. Siz farkında, içenler farkında olmayabilir. Başka kokular. Yani camideki mesafe neden oldu bu ya? Birbirimizin hakkına riayet etmedik. E bunlara, bunları bilelim. Temiz olmadıkça başkasını rahatsız edecek elbise, koku, efendim, bunlarla camiye gelmeyin. İnsanları rahatsız etmeyin. Bak böyle mesafeler olmuş işte. Yani ders alın. Ders anladım deyince Cenab-ı Hak bu virüsü alacaktır, bu hastalığı temizleyecektir inşallah. Ama hala anlamayanlar var. Bak şu mesafe maske kuralına uyduğumuz müddetçe ölenlerin sayısı düşmedi mi? Bu soğuklarda efendim bu kışta grip, nezle gibi hastalıklar çoğalması gerekirken ve bu hastalığın da bu zayıf noktayı bulup daha çok hastalananlar olması, olması gerekirken aşağı doğru düşmedi mi? Sokağa çıkma yasağı olunca. Bunları görüyorsunuz artık değil mi? Anlıyorsunuz değil mi? Nerede yanlış yaptık? Nerede hata yaptık? Bunların muhasebesini yapın aziz cemaat. Yoksa bu hastalık gitmez. Bunun ibret olduğunu, bunun bir imtihan olduğunu anlayamazsak hastalık gitmez. Sizi seviyoruz. Sevdiğimiz için bunları anlatıyoruz aziz cemaat. Ama camimize gelen, hatta camileri dolduran cemaat bunlara uyuyor elhamdülillah. Bugün de dışarısı soğuk, dışarısı ıslak olduğu için cemaatimizin yarısı dışarıda namaz kılıyordu çünkü. Maskeniz sağlam ise, hepinizde maske varsa, yoksa maske alın orada burada. Araları doldurun. Dışarıda kimse kalmasın, namaz kılamadım, Allah'ın huzuruna bu hafta duramadım diyen olmasın. Ama maskeye çok dikkat edin. Evet muhterem müminler, abdesti kaç haftadan beri bitiremedik, bitirememiştik. Bunu tamamlayalım bu hafta isterseniz. Rızan için abdest alıyorum diye niyet ettik. Ellerimizi yıkadık.
Ve Allah'ım günahlarımla işlediğim günah, ellerimle işlediğim günahları affet dedik, düşündük. Ağzımıza su verdik, Kevser'den içebilir miyim acaba? Bu hasret biter mi acaba diye düşündük, tefekkür ettik. Burnuma su çekerken, ah cennetin kokusu bırak mı bana acaba? Cennet kokusunu, cennetin kokularını nasip et Rabbim. İşte diye burnumu temizledim, su çektim. Yüzümü yıkarken günahlarım önüme dizilirse, defterim çıkıp da simsiyah, hep günahlar ortaya saçılır hata. Acaba mahcup olur muyum, yüzüm kara çıkar mı? Allah'ım yüzümü yıkarken yüzümü ak olanlardan, pak olanlardan eyle dedik. Anlattık bunları değil mi? Kollarımızı yıkarken dedik ki, bak sırayla gidiyorum. Demek ki yüz, el, yüz, kollar yıkanıyor bakın. Yeni abdest almayı yeni öğrenenler için söylemek lazım. Kollarımı yıkarken üçer defa Allah'ım amel defterimi sağımdan almayı nasip eyle bana dedik. Sonra başımıza geldi, anlattık bunları. Başımı dörtte birini mesederken hatta kaplama mesle anlattık. Başın tamamını meshetmek, kaplama mestir, sünnettir dedik. Dörtte biri farzdır. Allah'ım arşın gölgesine, bu başı arşın gölgesine, bu bedeni arşın gölgesine girenlerden eyle diye dua ettik mesederken. Kulaklarımızı mesederken Allah'ım bu kulaklar ki güzel şeyler duymasını nasip eyle. Ensemizi mesederken rahmetini üzerimden esirgeme ya Rabbi dedik. Ayaklarımızda kalmıştık. Ben hatırladım şimdi. Ayaklarımız bizi her yere götürüyor değil mi? Buraya getiren de ayaklarımız değil mi? Elhamdülillah. Buraya getirmeyebilirdi. Cehenneme gider gibi yanlış yerlere götürebilirdi. Ateşe götürebilirdi. Yanlışa götürebilirdi. O zaman ne diyeceğiz ayaklarımızı yıkarken? Allah'ım sıratta bu ayaklarla bu ayaklarımı yakma ve cennete geçir Allah'ım diye bunları düşünelim dedim. Böyle tefekkür edelim. Bu şekilde abdest alalım. Bu şekilde, bu şekilde dualar edelim. Böylelikle Allah'la konuşmaya, Rabbimle konuşmaya gelelim. Onun huzuruna böyle çıkalım. Evet, öyle çıktınız, öyle geldiniz. Bakın, bir seneki önceki cemaat olamazsınız artık. Her hafta anlatıyorum bir şeyler. Artık ikinci sınıfa geçmeniz lazım.
Artık bilginiz çoğaldı. Abdest almayı öğrendiniz. Abdestin hikmetini öğrendiniz. Güzelliklerini öğrendiniz. Abdest uzuvlarım benim yarın Muhammed ümmetidir diye dile geleceğini, mahşer günü böyle ay gibi, güneş gibi parlayacağınızı bunlar öğrendiniz. Bu şuurla artık Allahu Teala'nın huzuruna geldiniz. Elhamdülillah. Size yani namaz bir şeyler kazandırması lazım. Camiye gelişiniz bir şeyler kazandırması lazım. Hayatınızda değişiklikler olması lazım. Eğer namaz, eğer iman sizin yaşantınızda değişiklikler kazandırmıyorsa o imanda eksiklik vardır, o namazda eksiklik vardır. Namazın sayısı şu kadar rekat, şu kadar kıldığından ziyade size bir şeyler kazandırsın namaz. Huyunuzda, ahlakınızda bir şeyler kazandırsın, değiştirsin. Böyle giderken böyle döndürsün. Bunları kazanabiliyor musunuz? Her hafta camiye gelişiniz, cumaya gelişiniz bir şeyler kazandırıyor mu size? Ahlakınızda, bakışınızda, yaşantınızda. Önemli olan bu işte. Ben namazı kıldım değil. Kazandığın şeylere bak. Onun için aziz cemaat, sizlere bunları anlatmakla hakikaten yaşantınızda, ahlakınızda veya kötülüklerden el çekmekle bir şeyler kazandırmaktır amacımız. Yanlışa gitmekten çevirmektir amacımız. İntihar edecek adam ipten almaktır insanın gayemiz. Vazgeçirmektir. Onun için buraya ayağa kalkıyorum sizi görebilmek, kucaklayabilmek için hepinizin böyle güzel güzelliğine bakmak. Hakikaten şu anda bak hepiniz bana bakıyorsunuz. O zaman bu bakan cemaate, hasretle ve hikmetle dinleyen bu cemaate, sizlere bunları bunun için vermeye çalışıyoruz. Haklarınızı helal edin. Kışınız, karınız, kar derken kar. Karı demek de aslında karı atıyoruz. Karı diyoruz ya biz, karı koca. Yani kar kap, kapayan demek aslında karın. Yani bunların izahları var da. Yani karımız, efendim kışımız hayırlı olsun, bereketli olsun. Ve kurbanlar kesmek lazım hakikaten. Şükürler etmek lazım, şükür secdelerine kapanmak lazım. E bitiverseydi barajlarda sular, gelmeseydi, gelmeyi verseydi, yağmasaydı ne yapacaktı? Hepimizin bir köyü de yok, köye gitsek falan filan. Evet, Rabbime şükürler olsun. Elhamdülillah, bereketli gönderdi. Hamdolsun Allah'a. Şimdi onun huzurunda inşallah kalkıp namazlarımızı kılacağız, hutbemizi dinleyeceğiz. Dinleyeceğiz. Rabbim kabul eylesin. Dışarıda kalan var mı?
Evet, sıklaştıracağım varsa dışarıda. Araları doldurun lütfen. Araları doldurun. Evet, ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım, namaz için hazır olalım. Şöyle iki tarafımıza bakalım. Dışarıda kimse kalmasın. Buraya geç. Dışarıda kimse kalmasın. Başlamıyoruz. Araları normal mesafenin arasında bir kişi daha dursun yani.
Arka arkaya durmuş olacağız hocam.
He, arka arkaya olur.